BitkiOfisi Referans Sistemi. Nasıl referans olunur?
Bu sitedeki tüm bilgileri ekip arkadaşlarımız birebir anlatamaz. WhatsApp, Instagram, Facebook gibi veya telefon ile görüşmelerinizde talep edilemez. Açık şekilde anlatım, kurallar, sorular, video ile uygulamalı ekran videosu olarak size izahat edilmeye çalışılmıştır. Lütfen inceleyiniz. Sipariş sayısı değil, başarılı teslim olmuş kargo sayısı adet miktar fiyatına referans sayınız artacaktır. Referans olduğunuz kişi sizin telefon numaranızı referans numarası olarak vererek sipariş vermesi ya da web sitemizden bocorba nokta com üzerinden sizin numaranızı referans bölümüne girerek sipariş oluşturması şarttır. Verilen siparişin iptali durumunda sahte sipariş hükmüne girer. Eşiniz size, siz eşinize, aileniz size, siz ailenize referans olamazsınız. Buradaki temel amaç daha fazla kişiye ulaşarak zayıflatmak. Aileniz sizin nasıl zayıfladığınızı muhtemelen biliyorlardır zaten. Başka bir kişinin referans numarası ile sipariş verip sonrasında siparişlerini başka bir referans numarası ile sipariş veremezler. İlk sipariş kime aitse sonraki sipariş referans kodu ile aynı olmak zorundadır. Diğer türlü bu on T L indirimden faydalanamayacaklardır. Referansınız ile sipariş verip kargosunu almayan her sipariş sahte olarak nitelendirilir. Her sahte sipariş ise yedi gün aktiflik sürenizden azaltılacaktır. Belirli bir sayıdan sonra hem aktiflik süreniz sıfırlanır hem art niyet olduğu tespit edilerek referans sisteminiz açılmamak kaidesiyle kilitlenir. Çok fazla sahte sipariş neticesiyle farklı kasıtlar göz önünde bulundurarak yasal işlemler başlatılması saklı tutulur. Referans olduğunuz kişilerin kargosunu teslim alabilecek kişiler olmalıdır. Ya da iade kargo ve deformasyon masraflarını ödeyen kişiler olmalıdır.